Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün öncelikle Sasuke ve Naruto hoş geldiniz.
Hoş bulduk,
Hoş bulduk.
Evet.
hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Eyvallah eyvallah. Bugün o gün çok istediğiniz arkadaşlar.
Ne günü mü?
Kulüp aç, kulüp aç, kulüp aç
Kulüp, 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 kulüp.
dediğimiz gün bugün. Artık biz ekip olarak bir kulüp açma kararı verdik ve sizlerden de alacağız. Şimdi öncelikle en önemli şeylerden bir tanesi Sasuke, Naruto ekip ismi, ordu ismi.
Evet. Yapacağız. Ha ordu.
Biz bir orduyuz.
Bir ordusu.
Bir ordusu.
Oğlum.
Bir ordusu benim gördüğüm en büyük ordu. Niye olmasın?
Aynen öyle kardeşim.
Bir ordu dünyanın en iyi ordusu olacak mı?
Net olacak.
Olacak kardeşim arkadaşım.
Maksimum bir ay veriyorum. Bir ay sonra en büyük ordu bir ordusu olacak. Kulüp adını bir ordusu.
Bir abicim.
Ordusu.
Benim B'si büyük olsun.
Abo.
<laughs> Hepsi büyük olacak.
Tamam.
Çünkü biz çok büyük bir orduyuz.
Aynen öyle kardeşim.
<laughs> Başka ne yazalım? Tamam.
<laughs>
Dünyanın en iyi ordusu. En güçlü ordusu.
O zaman dünyanın en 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 büyük ordusu.
Lan neydi lan o?
En büyük ve en güçlü ordusu.
Ve en güçlü.
Tamam, ismimiz açıklamada hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi gereken kupayı bence 30.000 yapalım.
Yani
Ne diyorsunuz?
31 bin olabilir.
35'inde arkadaşlar bu bir ordusu güçlü ordusu olduğu için herkes giremez. Ve dünyanın en güçlü ordusu olduğu için bence 30.000 ideal.
Bence de 30.000 gerçekten iyi.
Oğlum 31.000.
Ama şunu söylemek istiyorum bence. Şimdi çok fazla katılım olacak arkadaşlar. 50.000 60.000 kupalı arkadaşlarımız var. Eğer ekibimiz dolarsa, kulübümüz dolarsa alttakiler atılır. Yeni yüksek kupalılar gelir. Çünkü biz en büyüğü olmamız lazım.
Evet.
Bunu unutmayın.
Aynen öyle kardeşim.
Ve bu arada arkadaşlar aşağıya mutlaka ID'nizle beraber yazın kaç kupa olduğunuzu. Biz onlardan teker teker bakalım. Ona göre alımlarımızı yapalım.
Hem ID'nizi yazın hem kupanızı yazın.
Aynen öyle.
Şimdi Türkiye aynen.
Oğlum biz bir girelim de ondan sonra lan, yoksa giremeyeceğiz lan biz.
<laughs> Değil mi? Evet, dur sizi de alacağım şimdi.
Dur güzel kardeşim. Büyük değil kardeşim.
Aynen öyle.
Orduyuz ordu.
Oo, Rozet'i ne yapalım?
Aa, <laughs> bu önemli. Kral tacı var orada. Kral tacı direkt kardeşim.
Nerede kral tacının hangi renk? Önce onu söyle bana.
Aşağıda mor da olabilir.
Ha, hangi rengi? Tamam. Hepsi taç hangisi olsun?
Sarı. Bir sarıyız sarı.
Ben evet sarı. Bence sarı.
Sarı sarı sarı.
Daha iyi olur. Şu an arkadaşlar açıyoruz kulübümüzü.
Sarı kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun. Bir ordusu.
İlk katılan ben olacağım.
Hayırlı olsun kardeşim.
Evet,
İlk
Bir ordusu
evet.
katılan.
geldi.
Sasuke senden önce katılacağım.
Hemen.
Gel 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 gel.
Dur, davet gönder. Ah bir dakika, nasıl göndereceğim davet?
Aa ben 30.000'den az olduğum için katılamıyorum. Bana davet
Ciddi misin?
<laughs> Dur, o zaman bir dakika şöyle yapalım.
gönder.
Hemen ben kupayı düşüreyim. Tamam. 0 kupa yaptım. Hemen katıl. Aa direkt katıldı bu arada.
La dedim Baba geldi, baba geldi.
Direkt katılıyor.
Ben katıldım mı?
Tamam. Oo katılmışsın.
Ayarlarına gir.
Tamam.
Ayarlarına gir.
Ayarları girdim. Hemen kupamız arkadaşlar 35.000 yapalım o zaman.
Deminki ayarları aç. Orada katılım. Katılıma tıkla. Bak katılımı sağa çek.
Ha katılım açık. Tamam işte.
Evet.
Sadece daveti kapat.
Kişi daha sadece davetli.
Tamam, sadece davet.
Aynen.
Evet arkadaşlar 31.000 kupa yaptık. 31.000 kupa arkadaşlar lütfen istek atsın. Biz de kabul edelim. Kaydediyorum. Terfi ettir.
Ha terfi ettir. Bir tane daha ettir.
Terfi ettir.
Ana! Beni başkan yapsana lan.
Tamam. Tamam dur, seni başka yapacağım. Seni muhtar yapacağım.
Sasuke Aa Sasuke başkan oldu.
Adamsın lan. Oldu mu?
Sen
Aa,
Aa, başkan olduk
yardımcı oldun.
hiç sıkıntı yok.
tamam.
Biz bir aileyiz. Sasuke başkanı olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi.
Arkadaşlar başkan falan.
Burası fark etmiyor. Burası bir ordusu. Hiçbirimizin birbirimize farkı yok. Girecek herkes buraya kardeşim.
Hepimiz başkanız.
Evet. Sen de başkansın arkadaşlar.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Aynen öyle. Evet.
Biz burayı kurduk. Okey mi?
Evet. Evet.
Buranın sıralaması varmış. Okey abi.
Aa, doğru diyorsun.
Orada aha.
Ha arkadaşlar işte dediğimiz olay bu.
Oo.
Adamlar 91.200.
8 kişiyle 90 bin bu arada.
Bu arada bu ilk sıra senin benim için oğlum bu bir de.
Arkadaşlar burayı halletmemiz lazım. Ben güveniyorum sizlere. Ben her yere atacağım abi. Kaç tane arkadaşım varsa, kaç tane güçlü arkadaşım varsa diyeceğim kardeşim. En büyük kulüp geldi diyeceğim. Gir, gir katıl diyeceğim.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, nerede olduğunu bulduk. Şu an lider tablosuna giriyoruz ve dünyada bakın, dünyadaki maksimum kupa 280 ne? 2 milyon 898 bin 116.
Oo.
Bu çok büyük ama önce bizim gerili halletmemiz lazım arkadaşlar.
Abo.
Biz anlamadık ama en iyisi olmaya hedefliyoruz ve olacağız.
Al dişi.
Aynen öyle. Dediğimiz gibi arkadaşlar en iyileriniz hemen isteğinizi alsın, biz de kabul edelim diyorum ve güzel bir oyun atalım diyorum arkadaşlar. Onu arkadaşlar video çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar Brawl Pass geldi ve gerçekten oyunda cidden pahalı. 400 TL hiç gerek yok. Hemen bizim de aldığımız yerden SUG App'in bizim kendi sitemiz. Buradan çok uygunu alabilirsiniz. Şu an 340 TL. Hatta ben sizin için bunu 308-310 TL civarlarını düşüreceğim. Bilginiz olsun. Aşağıda açıklama linkinde benim referans linkim var. Lütfen oradan üye olun. Üye olursanız biz de kazanırız. Siz de kazanırsınız. Allah bereket versin. Aa bak bende bunlar var. Bunları açalım önce bir. Bunlar kalsın.
Açalım açalım hızlı şekilde.
Aha Ender abi.
Oo, Edgar da geldi bu arada.
Tamam geldi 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 kardeşim.
Güzel.
Haydi bismillah.
Hadi şu güzel bir efsane çıkartırsak. Süper Ender çok iyi.
Aha hadi lan hadi lan.
Hadi oğlum. Ah, hadi.
Lan.
Süper Ender'de kaldı.
Lan. Ulan verecek sandım ha. Vallahi verecek sandım.
Vallahi ben de verecek sandım. Ufaktan bir gösterdi bize.
100 para iyidir iyidir.
Hadi bir tane daha Ender. Hadi Ender abi yapma, kırma.
Aha.
Kaldır asanı.
Aslanı kaldır Ender abi.
<laughs>
Olur kardeşim olur kardeşim olur kardeşim.
Vermedi vermedi.
Abi ümitliyiz arkadaşlar. Aha haydi.
Bir tane daha var bu arada.
Lütfen.
Dur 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 dur.
Gelirse heh.
Burnunu açacaksın.
Burnunu mu açayım? Tamam, burnunu açayım.
Evet.
Gelirse bu arada 300 elmas veriyorum izleyicilere.
Tamam kardeşim. Tamam. Aha. <laughs> Oy!
Aa!
Ne?
Bence vereceğim.
Ne?
Efsanevi gelmesi gerek yok. Gizemli de yeter.
Hadi.
Gizemli yeter.
Abi gizemli
Tamam.
Vereceğim.
verdi.
Ben tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Aşağıya ID'nizle beraber ben istiyorum 300 elması yazın. Ben size elmasınızı yollayacağım.
Bir dakika açma.
Ne?
Eğer ki karakter çıkarsa 5 kişiye.
Karakter çıkarsa kadar 5 kişi 300 elmas veriyorum. Yani 1500 elmas. Hadi bakalım.
Hadi.
Ay
Aa, bir geldi.
Aa, bir
yapma be.
Bu da güzel. Bu da güzel.
oğlum bir lan.
Güzel. Bunun şerefine arkadaşlar bir tane daha veriyorum.
Daha ne istiyorsun kardeşim?
2 tane 300 elmas veriyorum. Aşağıya mutlaka ID'nizi yazın diyorum ve geçiyorum bunu. Güzel. Bir çünkü bizim ince noktamız arkadaşlar.
Burnunla.
Kırmızı çizgi. Aha!
Oo!
Aa bu şey Edgar.
Bu ne lan?
Var zaten ya, ben onun şeyi doldu büyük ihtimalle.
Ya.
Tamam.
Aa, aç aç.
Olsun kardeşim ya.
Ne?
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 Güzel mi savaşçı mı?
Nasıl yani?
Max.
Oha.
Aha.
Bir dakika. Tara gene Max. Ne yapalım? Bu arada Tara'yı ben gördüm.
Bana da.
Yüksek elolar çok fazla kullanılıyor. Ne yapalım? Tara'yı mı alalım?
Max ben çok gülmedim bu arada.
Bence
Tara'ya da
Max'i ben de hiç görmedim.
tara ya.
gene alalım.
Max hani köpek ismi gibi.
Tara tara.
Ne gerek var?
Kardeşim.
Tamam Tara. Of.
Geldi tara geldi.
Çok güzel.
Yeis abi saçını tara. Anladın mı hani?
<laughs> Espriye bak.
<laughs> Güzel ince yakalıyorsun. Ben bir daha burnu.
Burun açan bu, burun açan.
Bir daha burnunu açıyorum. Burun çünkü burnu geldi.
Tamam burun iyi.
Ne?
Aha!
Hadi lan.
<laughs>
Ne?
Ne?
<laughs> Oğlum <laughs> bu burun var arkadaşlar.
Oğlum burun ne ya? Burun ne oğlum?
Karakter gelirse 5 kişi oluyor.
Herkese.
Karakter gelirse 5 kişi oluyor.
Tamam, karakter gelirse 5 kişiye daha veriyorum. Kaç oluyor oğlum? Oha, battık lan.
Hayır, toplam 5 olacak.
Tamam, toplam 5 tane vereceğim. Basıyorum. Ah, bir tane daha şansımız var efsanevi için.
Hadi be. Ay iyidir.
Olsun, güzel. Şimdi çıkmasın diye dua edeceğim, sıkıntı çıksa daha sıkıntı. Hadi bastım gitti.
Çıksın kardeşim çıksın haydi.
Ay
Yani
500 altın ya bence
yapma be.
bu yüzde.
iş iyidir. İyidir ya.
Yüzde.
500 altın iyidir kardeşim.
İyi. Evet arkadaşlar, maça geçmeden önce hemen son kez şöyle bir kulübün ID'sini göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz direkt ID'ye istek atmanız kafi. Geri zaten bizde. Eyvallah. Hadi şimdi maçımıza geçelim.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Maçımıza geçelim babacığım. Hazır mısınız? Hazır çektim ben.
Hazırız, hazırız.
Hazırız. Hazır çek.
Evet arkadaşlar, B ile Kit'in cidden uyumu mükemmel. Hemen hazırımızı verdik. Oyunumuza giriyoruz.
Bunu kardeşim doğunuz varsa tavsiye ederiz arkadaşlar. İyi izleyin şimdi neler yapacağız.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Hemen şu an bakayım, sağda hiçbir şey yok. Sasuke orta oynamamız lazım. Sağda hiç kutu yok.
Sağda var var. İki tane kutu var.
Var mı? Var mı sağda?
İki tane kutu var evet. Evet.
Tamam. Gel sağ yiyelim o zaman. Tamam, çok iyi. Ben üste bakacağım hemen.
Tamam gidelim. Baba baba.
Şunları alalım. Puanımız yüksek olsun, hasarımız.
Tamam bak bu gel buraya bu tek arkadaş uzakta.
Tamam.
Geldi.
Tamam, doşladım. Aa, tamam sen yedin. Ultim gelecek. Ultim gelecek. Gireceğim ona. Tamam, üsttekine giriyorum.
Adam girdi. Hayır.
Ah.
Tamam.
Hayır hayır, öleceğim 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 öleceğim. Aldım.
Tamam.
Onu sen alırsın.
Vurdum ona.
Çok iyisin oğlum.
Geldi.
Tamam, ben bunu alıyorum hemen.
O puan almamız lazım.
Oo, hesaplaşma mı? Bir şey, bunların puanı çok yüksektir kanka.
Abi abi sakin. Pus abi pus abi pus abi.
Tamam pus. Hiç hangi bize bilmiyorum.
Orada var ya bizi bulamazlar.
Sessiz. Dın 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 dın. <laughs>
Aa gördüm. 10 puanı var abi.
Tamam.
10 puanları var.
10 puanım var. Bekle.
Anana var orada.
Atlasam ne olur? Sağ atlarım atlarım, gir.
Sağdakine girebiliriz.
Vur ona, vur ona, diğeri yokken, diğeri yokken.
Geldim.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyisin. Kaç can basalım.
Alırız alırız alırız, onu da alırız. Atlarım atlarım atlarım. Hayır.
Geldim.
Tamam bekle, sıkıntı yok. Ultim aç. Ah, keşke onu yakalasaydım ya.
Güveniyorum.
Neyse, Allah'tan puanı kalmadı.
Sorun değil, sorun değil tekrar. Arkadaşı kaldıracak. Kaldırdı.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, girdim ona, girdim ona, gel.
Bir öldü, öldü gene.
Çok iyiyiz oğlum.
Çok iyi.
Çok iyiyiz.
Burada.
Tamam. Ben şuna emojimi atayım.
Vur şunu. Hadi lan oradan.
<laughs> Gerçekten.
Hadi bir emoji nerede lan?
<laughs> Çok güzeldi. Tekrar oyna.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar 722 kupa oldum. Ben tabii ki bunu eks olarak bir video yapıyorum. Sıfırdan 1000'e kitle kastım videosu. O da çok yakın zamanda gelecek. Bilginiz olsun diyorum. Hemen aşağı. Sasuke sen aşağı al. Tek orası.
Tamam abi. Ben
Ben bir sola bakayım. Oo, iki tane var solda. Hemen alıyorum bunu. Çok güzel.
yaklaştık mı işte?
Tamam, gidiyorum.
Burada. Fight atıyorlar abi.
Bir şey diyeyim. Bekle, ultimi açayım şurada.
Vur vur vur.
Sıkıntı yok.
Aman abi aman abi aman abi.
Ultim geldi.
Tamam.
Oo, canım az. Canım az. Bekle bekle. Hiç sıkıntı yok. Onu atlayacağım kanka bu arada. Cidden çok sinir oldum.
Tamam abi atla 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 atla.
Atladım üstünü.
Haydi.
Ya şekil şukul yapmaya gerek yok değil mi kardeşim?
Öldü öldü.
Hop şuradan emoji yapalım.
He şekil şukur bize.
<laughs> Bunu da atlayacağım. Bunu da atacağım. Gel gel. Aa, arkadaşı bu.
Geliyorum.
Arkadaşını kaldıracak.
Atladım. Gel.
Çok iyiydi. Çok iyi.
Çok güzel.
Fena yediler abi. Oyna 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 oyna. Biden birde. Hadi.
Atladım onu. Ah, tam onu kestik, çok iyi.
Hadi. Gönder bir.
Hayır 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 hayır. Hayır. 2 bir hayır.
Hayır hayır.
Kaçmak yok. İntikamını alacağım.
Yapma. Hayır hayır. Ben de oyun. Ben de oyun. 5 tane kaldı.
İntikamını alacağım.
Çok iyisin lan.
Aldım aldım. Ah tamam al gel gel.
Geldim.
Tamam al, bunları da puan aldık. Hemen üstüne oynayalım.
Efsanesin sen.
Bir şey diyeyim mi? Onu atlardım da işte az kes yaptım ya. Aldık.
Ha?
Aa bitti sandım.
Çok güzel lan. Buz.
Çok güzel. Direkt atlayayım mı? Gel gel, adamın canı bir.
Nerede ki?
Gel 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 burada gel. Atladım buraya.
Geldim.
Oha!
Lan ne yaptın lan sen?
Tamam bu da senin hakkın, vur.
<laughs> Oğlum.
Of. Çok güzel.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Gerçekten. Ya gerçekten B ile Kit'in ikilim olayı çok güzel arkadaşlar ya.
Arkadaşlar oyuna yeni başlamış olabiliriz ama gerçekten bunu şey yapmamız, fark etmemiz iyiydi yani. Daha ne olsun?
Evet bayağı iyiydi. Evet şimdi Naruto ile beraber arkadaşlar güzel bir etkinlik yapalım şöyle. Ne oynayabiliriz? Bir temizlik deneyelim.
Hangisi istersen abi.
Arkadaşlar biz 2-3 el oynadık fakat karşı taraf tamamen uzaktan vurduğu için damage'i çok sağlam. Biraz sıkıntı yaşadık ve ben sizden bir rica ediyorum efsanevi karakterlerden uzak temas için, yani daha doğrusu keskin nişancı olarak bana lütfen aşağıda yorumlarda bir şey önerin. Ben onu alayım, onu fullleyeyim, onunla oynamak istiyorum. Çünkü uzaktaki adamlara bir şey yapamıyorum kitle. Evet arkadaşlar Naruto'da geldiğine göre artık elmas kapmaca oynayabiliriz. Üçlü girebiliriz. Verdim beyler, ben hazır.
Başla başla başla.
Hazırız hazırız. Hadi.
Evet arkadaşlar Sasuke artık B'den vazgeçti. Neden bilmiyorum. Sebebi neydi acaba Sasuke?
Ne diyorsun lan? Hayır kardeşim, şimdi her oyunda bir farklılıkları vardır.
Aynen öyle. Dinamit gerçekten çok iş yapıyor elmas kapmacada. Sasuke'nin aldığı ne?
Aynen öyle.
Şimdi Naruto'nun aldığı ne? Barley miydi?
Abi ben hem size aynen can veriyorum size.
Oo çok iyi o zaman. Tamam ben hemen şurada ulti açacağım kanka. Dürtün oradan. Ah lan Sasuke vuramazsın.
Geldi lan buraya. Ne?
Ha tamam aldım, sıkıntı yok.
Adamsın.
Atlayacağım, atlarım, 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 atlamıyorum, atlamıyorum. Kestim bunu, kestim bunu.
Çok iyisin, çok iyisin.
O adam beni takip edecek.
Fena yedi, fena yedi, fena yedi.
Kestim, kestim, sıkıntı yok.
Helal elmaslar alın, geliyorum geliyorum geliyorum.
Orada bir elmas var. Çok iyi, tamam.
Can vermem lazım.
Kanka bu adam hep bir yakınımıza gelecek. Bunu keseriz. Salak <laughs> duvara attı.
Vur şunu, vur şunu.
Atlarım ucuna, gel gel gel.
Çok iyi.
Oğlum yanlış yere ulti attım lan.
Gel bırakma beni, bırakma beni, bırakma beni, bırakma beni. Aa canı bir, canı bir, canı bir.
Geliyor, bomba geliyor. Hayır.
Ne? Hepimiz öldük.
Sıfırlandık lan, sıfırlandık lan.
Beyler sıkıntı yok. Gel.
Gerisi de 9 puan var.
Üçümüz toplan. Aha.
Abi.
Bana oynadı bana.
Arka arka arka.
Oo.
Tamam, sorun yok, sorun yok.
Aldım aldım, onu da aldım. Tam sıkıntı yok. Ama hala 9 elmas kanka. O adamı net kesmemiz lazım beyler. Bak toplanalım, aynı anda dalalım.
Şurada.
Beyler o 9'u adam almamız lazım bizim. Daldım daldım.
900 elmas gidiyor gidiyor gidiyor.
Aldım aldım, onu da aldım. Of, atlayışa bak.
Al elması, al elması gel.
Haydi lan. Çok iyisin.
Gel sana can
Onu kes, onu kes.
Helalsin lan.
Çok iyi.
atacağım, can attım sana.
Haydi haydi geldim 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 geldim.
Tamam, çok iyisin, çok iyisin.
Abi çok iyisiniz oğlum.
Vururuz, onu da vururuz, onu da vururuz. Ölme, ölme.
Geri dönemi kedi.
Geri kaçtım, geri kaçtım bilerek, geri kaçtım, sıkıntı yok. Öleceğim lan, öleceğim, koru beni. Lan.
Abi kaç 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 kaç.
Naruto sakın ölme. Kaç kaç, sola kaç Naruto gel.
Gel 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 bana gel bana gel.
Vurma yere.
Naruto.
Ölme.
Naruto aptalı seni.
Niye öldün?
Helal.
Tam bunu aldım, kilitledim, gel. Tek miyim?
Hadi.
Ölmemem lazım.
Attım can attım can attım sana son saniye.
Çok iyisin oğlum. Çok. Hayır.
Lan.
Hayır. Kanka o sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kestim onu da.
Vur şunu.
Naruto geri Naruto.
Tamam beyler.
Tamam görmediler beni.
Biz tamam 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye, 10 saniye. Öldüm lan. Oha oğlum, öldüm lan. Naruto ölme, Sasuke ölme, Sasuke ölme, Sasuke ölme, Sasuke ölme.
Lan bırak Yeis abi ölsün, bırak Yeis abi ölsün.
Hayır.
Tamam aldık.
Hey. Son saniye öldüm lan, ben ölüyorum lan şu an.
<laughs> Bende 3 tane varmış. O yüzden sıkıntı yok.
Oo.
Güzel.
Yeis abi de 12 kill var. Bende bir.
Oha. Ben bu arada kameramı çekip göstermek istiyorum şöyle arkadaşlar. Tam tamına 12 kill, 55.000 hasar. Gerçekten çok iyi.
Bayağı iyiydi.
Çok iyi.
Bayağı iyiydi.
Biz gerçekten bir ordusu olarak bayağı iyiyiz.
Ellere sağlık kardeşim.
Eyvallah. Hepimizin emeğine sağlık.
Ellerine sağlık.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi kulübe mutlaka unutmayın. Yorumlarda bekliyorum. İsteklerinizi atın. Hepsini ben yarın akşamüstü bakacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Çok güzel bir videodu. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone sayısı gerçekten sürekli artıyor. 400 bine çok çok az bir rakam kaldı. Hemen onları da yapalım ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Yani çok iyi bakın. Beyler eyvallah. Allah'a emanet.
Estağfurullah kardeşim.
Allah'a emanet.
Bir ordusu en yüksekleri.
<laughs>